Konumuza yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliğinin 5 numaralı ekinde yer alan ön yapımlı bileşenlerden oluşan cephe iskeleleri için asgari şartlara devam ediyoruz. Burada yine dediğim gibi yönetmelikteki sizin için önemli olabileceğini düşündüğüm, sınavda çıkabileceğini düşündüğüm yerleri derledim ve size sunacağım şimdi. Burada yapılan işe uygun özellikle yük, sınıf, boyut gibi özellikle cephe iskelesi seçilir diyor arkadaşlar. Cephe iskelelerinde ahşap malzemeler kullanılırsa yükseklik en fazla ne kadar olur? Arkadaşlar kullanılacak ahşap cephe iskelelerinin standardına uygun olması sağlanır. İskele yüksekliğinin 13,5 metreyi aştığı durumlarda ahşap iskeleler kullanılmaz. Ön yapımlı bileşenlerden oluşan cephe iskelelerinin standarda uygunluk belgesinin üretici onaylı sureti ve üretici tarafından sağlanan talimat el kitabı yapı alanında bulundurulur. Kullanılacak cephe iskelesinin kurulum ve kullanım şekline göre sağlamlık ve dayanıklılık hesapları üreticiden temin edilir. Mevcut değilse yapılır veya yaptırılır. Bu hesaplar yapılmadan veya yapılan hesaplar sonucunda güvenli olduğu tespit edilmeyen iskeleler kullanılmaz. Cephe iskelelerinde peki kurma, kullanma, sökme planında hangi hususlar bulunur arkadaşlar? Kurma, kullanma ve sökme planının asgari olarak aşağıda belirtilen hususları içerecek şekilde hazırlanması sağlanır. İskele sistemi ile ilgili yük sınıfı, yükseklik ve genişlik sınıflarının yer aldığı detay bilgiler, İskele ankraj düzeni, ankraj elemanları ve bu elemanların yapıya uygun şekilde yerleştirilmesine dair bilgiler, İskelenin kurulacağı zemin koşulları, yaya ve araç trafiği, kazılar ile mevcut enerji hatlarının mesafesi gibi çalışma alanına dair bilgiler, talimat el kitabı ile risk değerlendirmesi dikkate alınarak belirlenen iskelenin kurulum ve söküm işlemlerinin sırasına dair bilgiler, kurulum ve söküm sırasında oluşabilecek tehlike ve riskler ile kontrol tedbirlerine dair bilgiler, İskelede yürütülen çalışmalar sırasında oluşabilecek tehlike ve riskler ile kontrol tedbirlerine dair bilgiler, çalışma boyunca ilgili yapı malzemeleri ve iş ekipmanlarının güvenli bir şekilde taşınmasına dair bilgiler, İskelede kullanılacak sağlık ve güvenlik işaretlerinin yerlerine dair bilgiler, acil durum kurtarma prosedürleri ile müdahale ekiplerine ve ekipmanlarına dair bilgiler. Şimdi cephe iskelelerini arkadaşlar şu şekilde size internetten hemen bakalım, resimlerini gösterelim. Ve orada aklınıza gelecek diğer bir soru hiç bilmeyenler var. İnanın ben de ilk başladığımda hiç bilmiyordum. Ön yapımlı cephe iskelesi, bildiğiniz iskele, inşaatlarda kullanmış olduğumuz iskeleler, bakın çeşit çeşit. Bunların demirden olanları var, ahşap, alüminyumdan olanları var, ahşaptan olanları, yıllar yılı ahşaptan olanlar kullanıldı. Sonra tabii görülen aksaklıklar nedeniyle bir de tabii bizim imzalamış olduğumuz İLO sözleşmeleri var. Bunların içerisinde yine yapı işleriyle ilgili İLO'nun ilgili sözleşmesine istinaden arkadaşlar çıkarılmış yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliğinde ve bunun uygulama rehberlerinde Cephe iskelelerinin ve diğer hususlarının standartları belirlenmiş. Görmüş olduğunuz gibi burada çeşit çeşit iskeleler var. İnterneti bu şekilde kullanabilirsiniz. Ankraj nedir peki? Ankraj. Bakın hemen ankraj nedir diye bakıyoruz. İskeleleri arkadaşlar sabitlemek için kaymasını, düşmesini, eğilmesini, bükülmesini, sağa sola hareket etmesini engellemek için kullanmış olduğumuz sabitleme noktalarının ankraj noktaları deniyor. Tavan plakası ile ilgili bir ankraj. Bunların binanın yüzeyine, örneğin şöyle göstereyim. Ön yapımlı bileşenlerden oluşan. Şimdi binanın yüzeyi görüyorsunuz. Şu kısımlar. Burada bizim iskelenin hareket etmesini engellemek için ne yapmamız lazım? Sabitleme yapmamız lazım. Ve bunu nasıl sağlıyoruz? Ankrajlarla sağlıyoruz. Az önceki göstermiş olduğum gibi. Bu görmüş olduğunuz kolonlara ne yapılıyor? Delikler açılıyor. Oralara ilgili materyaller yerleştiriliyor, sabitleniyor. Daha sonra iskeleler bunlara güvenli bir şekilde tutturularak yükseltiliyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Cephe iskeleleriyle ilgili asgari şartlar nelerdir deniliyor. Cephe iskeleleriyle ilgili asgari olarak aşağıdaki hususlara uyulması sağlanır. Kendiliğinden hareket etmeyecek, stabilitesi bozulmayacak ve çökmeyecek şekilde tasarlanmış, imal edilmiş ve kurulmuş olması gerekir. Güvenli bir şekilde desteklenmesi, yatay ve düşey kuvvetlere karşı uygun şekilde sabitlenmesi gerekir. Korozyona karşı uygun malzeme kullanılması gerekir. Çatlak, kırık, deform olmuş, korozyona veya kesit kaybına uğramış ve benzeri kusurlar içeren iskele bileşenleri ve bağlantı elemanlarının kullanılmaması gerekir. Tespit edilen kusurların derhal giderilmesi gerekir diyor yönetmelikte arkadaşlar. Cephe iskeleleri asgari hangi özellikleri taşıması gerekir? Burada bizim diğer bütün yapı işlerinde kullanmış olduğumuz ekipmanlarla ilgili korkuluklarda, sütunlu çalışma platformlarında, cephe iskelelerinde, işte güvenlik ağlarında hepsinin asgari özellikleri var. Bunlar nelermiş şimdi? Çalışanların işlerini güvenli bir şekilde sürdürebilmeleri amacıyla iskele platformunun asgari olarak aşağıda belirtilen özellikleri taşıması sağlanır. A. Yapılan işin özellikleri dikkate alınarak üzerine gelebilecek muhtemel yükleri taşıyabilecek kapasitede olması. B. Gerekli her türlü ekipman ve malzeme dikkate alınarak çalışanların işlerini yaparken rahatça hareket edebilecekleri genişlikte olması. C. Platformda ve platform birimleri ile iskele düşey elemanları arasında boşluk bulunmaması. Ç. Hareket etmeyecek şekilde iskele sistemine sabitlenmiş ve çalışanların güvenli geçişine izin verecek şekilde yerleştirilmiş olması. D. Güvenli çalışmayı sağlayacak şekilde kaymaz olması gerekir arkadaşlar. Peki biz bu iskeleyi görmüş olduğunuz gibi şurada kuruyoruz.
Peki bu iskelelerin biz hangi durumlarda kontrol etmemiz gerekiyor ve kim tarafından kontrol edilmesi gerekiyor arkadaşlar? Bizim yapı işlerindeki en önemli dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de bu. İskeleler aşağıda belirtilen durumlarda işveren tarafından görevlendirilen ehil bir kişi tarafından kontrole tabi tutulur. Hazırlanan kontrol raporu sonucunda sadece güvenli olduğu tespit edilen iskelelerde çalışma yapılır. Bu kontrollerde arkadaşlar A. Kullanılmaya başlanmadan önce, B. Haftada en az bir kez, C. Üzerinde değişiklik yapıldığında, Ç. Belirli bir süre kullanılmadığında, D. Sismik sarsıntı, kuvvetli rüzgarlar gibi olumsuz hava şartlarına veya denge ve sağlamlığını etkileyebilecek diğer koşullara maruz kaldığında iskelelerimiz kontrol edilir arkadaşlar. İskelelerimizi oluşturduk. Bu iskelenin üzerinde levhalar var. Bu iskelelerin bilgilerini içeren. Az önce saymıştık. Burada hangi yük bilgisi yer alıyor? İskeleler yük sınıfına uygun olarak kullanılır ve taşıyabilecekleri azami ağırlıkları gösteren levhalar iskele üzerine uygun ve görülebilecek şekilde yerleştirilir. Ankraj sayısı belirlenirken hangi koşullar dikkate alınır? Cephe iskelesinin file, branda, levha veya aynı işlevi görebilecek benzeri iskele örtüsüyle kaplanması halinde yapı ile iskele arasındaki ankraj sayısının rüzgar yükü dikkate alınarak üretici talimatları doğrultusunda arttırılması sağlanır. İnşaata gittiğiniz zaman siz de göreceksiniz. Üzerinde malzemeler, kimisinin suyu, kimisinin kıyafeti, kimisinin çekici, kimisinin malası. Bunların haricinde arkadaşlar bir de neler gerçekleşecek? Rüzgar olacak, rüzgar yükü olacak. Yağmur olduğu zaman bunların ayrı bir yükü olacak. Kar yükü olacak, buz tutacak, buz yükü olacak. Bunların dikkatinde kontrol edilmesi gerekiyor ve buna uygun arkadaşlar üretici talimatları doğrultusunda ankraj sayısının arttırılması sağlanıyor. Vinç ve diğer hareketli ekipmanların kullanımı sırasında ekipman bileşenleri veya yüklenen malzemenin iskele üzerine düşmemesi ve iskeleye çarpmaması için gerekli tedbirler alınır. İskelelerde topraklama nasıl yapılır cephe iskelelerinde? Neden yapılır bir de arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi çalışılıyor orada. Kaynakçısı geliyor, elektrikçisi geliyor, kalıpçısı geliyor, sıvacısı geliyor. Tabii bunların içerisinde farklı farklı reklam panosu asmak için geliyorlar. Cephe iskelesi metalden. Adam tutuyor kaynak malzemesinin elektriğini, topraklamasını bulmak için oraya cephe iskelesine bağlıyor. Neden? Cephe iskelesi yere kadar iniyor ya. Kafasında onu topraklama yapıldığını düşünüyor. Hakikaten de yani bizim de bunu yapmamız gerekiyor. Bunu yapmazsak ne olacak arkadaşlar? Üzerindeki insanlar elektrik tehlikesine ve elektrik çarpma riskine karşı korunması gerekiyor. Bu yüzden de topraklama yapılması gerekiyor. Çelik ve alüminyum alaşımlı cephe iskelelerinin uygun ve yeterli şekilde topraklanması sağlanır. Birbirinden bağımsız iskele sistemleri ayrı ayrı topraklanır. Ayrı ayrı.
İskelelerdeki bütün bileşenlerin kullanım amacına uygun olarak yeterli dayanım ve boyutlarda olması, bu bileşenlerin kullanım esnasında kendiliğinden yatay veya düşey yönde hareket etmemesi ve yerinden çıkmaması sağlanır. Taban plakaları. Cephe iskelelerinin ayaklarında sabit veya düşeyliği ayarlanabilir taban plakaları ve yumuşak zeminlerde yükü dağıtmak için taban plakaları altlarında uygun malzemeden yapılmış altlıklar kullanılır. Taban plakalarının alanının en az 150 cm² olması ve düşeyliği ayarlanabilir taban plakalarının en az 20 cm ayar kapasitesine sahip olması sağlanır. Sağlam olmayan ve uygunsuz malzemeler destek parçası olarak kullanılmaz. Taban plakasını hemen arkadaşlar gösterelim. Taban plakası. Buyurun. Bunların her biri taban plakası ve bunların alanlarının arkadaşlar 150 cm² olması isteniyor en az. Neden? Sabitliği sağlayabilmek için, güvenli bir stabilizeyi, güvenli bir sabitliği sağlayabilmesi için. Bu da bir taban plakası. Üçgen. Şimdi şu görmüş olduğunuz silindir kısma şu mesafenin 20 cm olması isteniyor en az. Çalışma platformuna güvenli erişim sağlanması için merdiven sistemleri kullanılır. Çalışanların düşmeye karşı korunması ve malzeme düşmesinin önlenmesi amacıyla cephe iskelesi çalışma platformu kenarlarında aşağıdaki bileşenlerden oluşan yan koruma bulunur. En üst yüzeyi çalışma platformu seviyesinden en az 1 metre yukarıda olacak şekilde yerleştirilmiş ana korkuluk. B. Ana korkuluk ile topuk levhası arasına yerleştirilen bir veya daha fazla ara korkuluk veya bir çerçeve ya da ana korkuluğun üst kenarının oluşturduğu çerçeve veya ızgara korkuluktan oluşan ara yan koruma. C. En üst yüzeyi çalışma platformu seviyesinden en az 15 cm yukarıda olacak şekilde platforma bitişik olarak yerleştirilmiş topuk levhası. Şuradan bahsediyor arkadaşlar şimdi. Ön yapımlı bileşenlerden oluşan cephe iskeleleri. Şurada bakın görüyorsunuz. Şu sarı olan kısımlar topuk levhası. Zeminde bakın çalışanımız var orada, usta çalışıyor. Şu görmüş olduğunuz kısımdaki ara korkuluk, hemen üstündeki de arkadaşlar ana korkuluk. Ana korkuluğun platform zemininden yüksekliğinin en az 1 metre olmasını istiyorlar. Daha sonra aradaki ara korkuluğun topuk levhası ile ana korkuluk arasında kalan ara korkuluğun mesafesinin 47 cm olmasını istiyorlar.
Topuk levhasının da çalışma zemininde çalışma platformundan yüksekliğinin en az 15 cm olması isteniliyor. Kurulum ve söküm işlemleri kurma, kullanma ve sökme planı, üretici talimatları ve teknik detaylar dikkate alınarak yapılır. Olumsuz hava koşullarından kaynaklı riskler nedeniyle güvenli çalışma ortamının sağlanamadığı durumlarda kurulum ve söküm işlemleri yapılmaz. Kurulum öncesinde iskele sisteminin bileşenleri kontrol edilir. Hasar görmüş bileşenler kullanılmaz. Cephe iskeleleri, iskelenin kendi ağırlığı ve üzerinde çalışanlar ile yapı malzemeleri ve ilgili ekipmanların yüklerini rahatlıkla karşılayabilen stabil bir zemin üzerine kurulur ve kurulum öncesi çevre ve hava koşulları dikkate alınır. Cephe iskelelerinin kurulumunda taşıyıcı sisteme ait düşey ve yatay elemanlar eksiksiz olarak kullanılır ve sistem üretici talimatları doğrultusunda yeterli sayıda çapraz elemanlarla veya standartta belirtilen diğer kuşaklama metotlarıyla takviye edilir. Çapraz elemanlar kullanmaları neden arkadaşlar? Üçgen sistemleri. Çapraz elemanlar arkadaşlar şurada da görülüyor. Yani tekrar bakın şurada çapraz elemanlar var bakın. Bu çapraz elemanlar basma çekme kuvvetlerini dengeliyorlar. Cephe iskeleleri yapıya mümkün olduğunca yakın kurulur. Bunun mümkün olmadığı durumlarda çalışanların yapı ile cephe iskelesi arasında düşmelerini önleyici tedbirler alınır. Şimdi tutup biz cephe iskelesini yapıya ne kadar uzak kurarsak riskimizi o kadar arttırmış oluyoruz. Yani düşme riskimizi veyahut da alttan geçen birisinin üzerine bir malzemenin düşüp de onun zarar görme riskini arttırmış oluyoruz. Bu durumda ne yapmamız lazım? Bizim iskelemizi yapıya olabildiğince yaklaştırmamız lazım. Cephe iskelesinin hareket etmemesi, çökme veya devrilmenin önlenmesi için uygun ankraj elemanları aracılığıyla üretici talimatları dikkate alınarak iskelenin sabitlenmesi sağlanır. En alt seviyedeki ankrajlar taban plakasından her durumda en fazla 4 metre yükseklikte olacak şekilde yerleştirilir. Şurada arkadaşlar taban plakası var. Örneğin şurada bakın taban plakası var. Taban plakasının şuradaki bakın ankraj noktası var şu görmüş olduğunuz. Bunun diyor yüksekliğinin 4 metre olması isteniyor. Cephe iskelesinin yapının devam eden diğer cepheleri boyunca kurulması halinde iskelenin sürekli olacak ve yapının köşelerini tam kapatacak şekilde olması sağlanır. Bunun uygulanamadığı durumlarda geçişler güvenli şekilde yerleştirilmiş geçitler aracılığıyla sağlanır. Şu köşelerde arkadaşlar, tam şu köşelerde bakın, şu köşelerde buralardaki geçitlerin güvenli bir şekilde yapılması isteniliyor. Geçitlerin en az 60 cm genişliğinde olması ve düşmeye karşı yan korumasının bulunması sağlanır ve geçitlere malzeme yerleştirilmez.